Prens Görkem Destan ve Ejderha Vadisi. Prens Görkem Destan, uzak diyarların en cesur, en adil ve en meraklı prenslerinden biriydi. Ülkesinin dört bir yanındaki hikayeleri dinlemeyi, efsaneleri araştırmayı ve henüz keşfedilmemiş yerlere gitmeyi çok severdi. Bir gün, kadim bir kitapta, efsanevi Ejderha Vadisi'nden bahseden soluk bir harita buldu. Bu vadiye sadece kalbinde cesaret ve ruhunda bilgelik olanların ulaşabileceği yazıyordu. Görkem, en sadık dostu ve en hızlı atı olan Rüzgar'ı yanına alarak yola çıktı. Yolculukları binbir çeşit çiçeğin açtığı büyülü ormanlardan, güneşin bile zor ulaştığı derin kanyonlara uzanıyordu. Günler, geceleri, haftaları kovalarken Görkem pek çok zorlukla karşılaştı. Keskin dişli kurtların saldırılarından kurtuldu, azgın nehirleri geçti ve dev kuşların yuvalarından elmaslar toplayarak yoluna devam etti. Sonunda, haritanın işaret ettiği yere ulaştıklarında nefes kesen bir manzarayla karşılaştılar. Yüksek dağlarla çevrili, sisler içinde gizlenmiş, göğe uzanan ağaçlarla dolu yemyeşil bir vadi. Burası, her yanından kadim bir enerjinin yayıldığı Ejderha Vadisi'ydi. Vadiye girdiklerinde, gökyüzünde süzülen devasa gölgeler gördüler. Bunlar, ejderhalardı. Görkem, korkmak yerine hayranlıkla izledi onları. Bir ejderha, diğerlerinden daha büyük ve daha bilge görünüyordu. Gümüş pulları güneşin altında parlıyor, gözleri ise binlerce yıllık bir bilgeliği yansıtıyordu. Bu, vadinin koruyucusu, kadim ejderha Alev Kalp'ti. Alev Kalp, Görkem'in geldiğini hissetmiş gibi yavaşça yere indi. Görkem atından inip ejderhanın karşısına dikildi. Alev Kalp'in sesi gök gürültüsü gibiydi ama şefkatle doluydu. Cesur genç prens, neden geldin buraya? Bu vadi, sırlarını herkesle paylaşmaz. Görkem saygıyla eğilerek cevap verdi. Büyük Alev Kalp, ben Görkem Destan. Ülkeme yeni hikayeler, yeni bilgiler getirmek ve bu kadim sırrı kendi gözlerimle görmek için geldim. Kalbimdeki merak beni buraya getirdi. Alev Kalp gülümsedi. Merak ve cesaretin seni buraya getirdi, evet. Ama bu vadi sana sadece bilgeliği değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluğu da öğretecek. Sonraki günlerde Alev Kalp ve diğer ejderhalar, Görkem'e vadinin sırlarını açtı. Görkem, ejderhaların gökyüzünde nasıl dans ettiğini, ateşlerini nasıl kontrol ettiklerini ve kalplerindeki bilgeliği nasıl aktardıklarını öğrendi. Ejderhalar ona, doğaya saygı duymayı, dengeyi korumayı ve her canlının bir amacı olduğunu öğrettiler. Görkem, vadiye sadece yeni bir hikaye aramak için gelmişti ama buradan çok daha fazlasını alarak ayrılacaktı. Veda vakti geldiğinde Görkem'in kalbi hüzünle doluydu. Alev Kalp, ona parlayan yeşil bir pul verdi ve dedi ki, bu pul, sana Ejderha Vadisi'nin bilgeliğini her zaman hatırlatacak. Unutma, gerçek güç, kalbindeki iyilik ve taşıdığın sorumluluktur. Görkem Destan, ülkesine döndüğünde artık sadece cesur bir prens değil, aynı zamanda bilgeliği Ejderha Vadisi'nde pekişmiş adil bir liderdi. Hikayeleri kulaktan kulağa yayıldı, ismi nesiller boyunca anıldı ve Prens Görkem Destan, ülkesini bilgelikle ve adaletle yöneten büyük bir hükümdar olarak tarihe geçti.
Umarım bu masalı beğenmişsindir Görkem. Başka bir macera dinlemek ister misin?